Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, inşallah sesimi duymuşsunuzdur. Ee, geliyor mu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de e, ya, hay, hay, e, şey oynayacağız.
İki kere söyledi, pardon arkadaşlar.
İnşallah yalnız bu ekranda telif yeniliyor mu? Yok ya. Bir saniye. Ben buraları atlıyorum. Bugün e, bir el yapacağız. Bu sefer e, yani iyi olacak. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, silah oyunu oynayacağım. Sonra neyse. En azından editli bir kısmını öğrenmeye başlıyoruz. Gelecekteki diyelim atıyorum on altı video sonra güzel, yani bayağı editli güzel videolar gelir. Ben bayağı araştıracağım. Telefon şarjı biraz az. Çünkü ders yaptık bayağı bir. Kardeşim iki bir buçuk saat sürüyor. Benimki tabii ki de ne demezsin beş altı saat sürüyor. beş altı saatten daha fazla pardon. Neyse öyle. Hadi bay bay. Ee, öyle. Yani Y T var oyunda. Ona şanslısınız. Ha! Durun durun, Y T ölüyor. <laughs> Y T B L.
The blue team has scored for the first time!
Oha! Nasıl öldü? Biz öndeyiz. <laughs> Üçlü. Üçlü geliyor. Yok. Ben çekil lütfen. Evet. Çekil. Abi çekil. Hı. Hip bülü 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 bülü. Neredesin lan? Lan kafa. Niye bu da esim? Bu esim. Birinci birle G G D. Lan bomba geldi. Bomba bomba yokmuş.
İki ya.
Kimse yok değil mi? Ha! Öldüm değil mi lan? Sik. Sonunda öldürdüm ya birisini. Vallahi sonunda. <laughs> Eee, yanında kardeşim var, on beş yok. Yok, kaç saniye oldu? İki dakika. Din. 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 Oha. Oğlum benim iyi oynayışım azaldı. Çünkü bazen iki gün boyunca oynayamıyorum. Neden? Çünkü oyun izin vermiyor. Yok, iki gün bir saat. Neden onu bilmiyorum. Bir nedeni vardır arkadaşlar. Şu ikinci elde, ikinci elde de ses gelmiyor ama ses var. Çok garip değil mi sizce de? O da geberdi. Oh, evet. Tam şey. Tamam ama tamam kafam.
Oh, ikinci kötü olmaya baktım.
Killing spree for the red team!
Oğlum onu ben gebertecektim. Lan! Kim vuruyor lan oha? Selamünaleyküm.
Target down.
Seni şerefsiz piç. Şimdi ben... Lan! Ka kafadan mı lan? Onu arkadan gizlice gizlice. On bir, al git. Ne diyorum ben ya, al git. <laughs> Tabii tabii al git. Al git telif demek.
Reloading.
Lan!
No mercy.
Hakem oldu. Çekil lan.
The red team doesn't have a lot of time left.
Arkadan da gelirler birazdan. Ee, lan! Oğlum bu adam niye sadece ba bana hedef aldı?
Killing spree for the red team!
Aa, bizim bezleri ya. Mesela git sen buradan.
Fired.
Sen de buradasın. Sen de git.
Clear.
Sen de git bakalım. Wakanda. Ne diyorum ben? Wakanda ne lan? Gelebilir bana Poyraz. Gelebilir Poyraz. Hey ben Poyraz. Orada
Cover me.
Selamun aleyküm.
Reloading.
Oğlum beni gören niye aşağı atlıyor? Ben atlıyorum aşağı bakayım.
Marked a location.
Ne yapıyor aşağıda?
Fired.
Güzel bir şey.
Killing spree for the red team!
Son iki K. D P yirmi sekiz oldu.
Half of the match is over. Half of the match is over. And the blue team is in the lead.
Selamun aleyküm. Selam selam.
Target down.
Abi neresi lan? Çatışmaya falan. Ya da sarı dolar yemeğisi.
Nice shot.
Sarı dolar keyifsiz. Sarı dolar keyifsiz.
Oha! Elde tava. Oha! Ölmeyin şuna. Bak ölmeyin. Ne olur ölmeyin. Lütfen ölmeyin şuna. Şu salağa lütfen ölmeyin. Din din din. Din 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 din. Aha. Bizimki de elde lava. Ya bitti git. Git lan. Lan benim çat. Ah! Tava tava tava. Tava tava satın.
Arkadaşlar.
Düzelt. Ha arkadaşlar bundan önce bir maç daha atmıştık burada. Telif yiyeceğimiz bir şey yoktur bu şey yerde kesinlikle.
Arkadaşlar
Ee, şey bundan önce bir video daha çektik ama onu atmadım. Bu videonun tek amacı e, yeni bir edit şeyi. Onu göstermek. Neyse.
arkadaşlar arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Tabletimden.
Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. Gösteremeyiz. Hadi bay bay.